Hoş geldiniz sevgili seyircilerim. Türkiye işgal edilse işgalci kuvvetlerin ilk yapacağı şunlardır. Önce Türk Silahlı Kuvvetlerine operasyon, peşi sıra ekonomiyi tarumar, yani Türk lirasının değerini aşağılara çekmek, eğitim sistemini iydiş, iç güvenlik güçlerini parçalara ayırmak, kurumsallaşan hariciye yani dış işlerini tasfiye etmek. Sorarım size, bütün bunlar AKP iktidar olalı beri Türkiye'de yaşanmadı mı, yaşanmıyor mu? Evet, bugün ülkeyi yönetenler işgalci güçlerin yapacağını yapmadı mı? Bu ülkede genelkurmay başkanları terörist denilerek zindanlara atılmadı mı? Türk ordusu PKK'nın tanıklığıyla yargılanmadı mı? Yüzlerce mensubu hapse gönderilmedi mi? Aynı şekilde ekonomiyle Türk lirasında facialar ortada değil mi? AKP öncesi dünyanın en büyük 17 ekonomisi olan Türkiye bugün 21.liğe düşmedi mi, savrulmadı mı? Aynı şekilde emniyet teşkilatı, tarikat ve cemaat grupları arasında paylaştırılıp parçalara ayrılmadı mı? Eğitim sistemi İmam Hatip ile ilahiyata endekslenip bilimden uzaklaştırılmadı mı? En güzide devlet kurumumuz olan Dışişleri Bakanlığı monşerler denilip tasfiye edilmedi mi? Ve onların yerine Egemen Bağış ile Merve Kavakçılar getirilmedi mi? Allah aşkına yapılanlar itibariyle AKP'nin işgalci güçlerden söyleyin ne farkı var? Realite bu iken Tayyip Erdoğan ekonomik kurtuluş savaşı sözünü edebilmektedir ki, oysa aynı Erdoğan çok değil bir ay önce Adana'da hamdolsun küresel sermayenin ülkemize ilgisi, iştahı artarak devam ediyor demişti. Meral Akşener'in dünkü şu hükmü gerçekten önemli ve altı çizilmelidir. Türkiye'nin işgalcileri Tayyip Erdoğan, 5 müteahhit ve de liyakatsız kadrolardır. Gerçekten Erdoğan söyledikleriyle bir gün milleti ayrıştırmakta, ertesi gün ekonomiyi alt üst etmekte. Tam bu noktada bir hatırlatma, Tayyip Erdoğan'ların gençliklerinde Morrison diyerek Amerika Birleşik Devletleri'nin adamı ilan ettikleri merhum Süleyman Demirel 1970'lerin ortasında Türkiye'ye ambargo uygulayan ABD'nin ülkemizdeki bütün üslerini kapatırken bugün Kurtuluş Savaşı diyen Recep Tayyip Erdoğan Uygulanan ABD ambargosu artı yapılan onca aşağılamaya karşın ABD üslerini kapatmadı, kapatamıyor. Ondan sonra yerli, milli ve Kurtuluş Savaşı. Öyle mi? Dahası var. 2020 Nisan'ında kesin olarak faaliyete geçecek denilen S-400'ler hala ambarda tutulurken ne konuşuyorsun demezler mi adama? Değerli dostlar, bilmem takip edebildiniz mi? Bütün dünya medyası ülkemizde yaşanan önceki günkü tsunami'yi manşetlerden verirken, manşetlere taşırken Türkiye'de Hürriyet, Sabah, Milliyet başta olmak üzere saray medyasında bu büyük yangınla alakalı haber yoktu. Belli ki Tayyip Erdoğan üzülsün istemediler. Bilinen hikayedir. Dünyanın en zenginlerinden biri olan ABD'li ünlü milyarder Rockefeller 98 yaşında ve hastadır. Ailesi, çocukları hasta yatağında üzülmesin diye ona gerçek gazete vermek yerine pembe haberlerle özel olarak hazırlanan tek adetlik, tek nüshalık gazete verirlerdi ve bu şekilde moralinin bozulması engellenirdi. Aynı şey bugün saray gazeteleri ve Tayyip Erdoğan bağlamında geçerliliğini koruyor. Evet, Türkiye yanıyor, saray matbuatında tek bir satır yok. Bakın sizinle resmi bir veri paylaşayım. Bir yıl önce Türkiye'nin borcu 3,2 trilyon liraydı. Salı günkü yıkım sonrasında bu borç 5,9 trilyon liraya, yani neredeyse iki katına çıktı. Bunun ne manaya geldiğini şöyle anlatayım. Türkiye'nin 2022 bütçe toplamı 1,5 trilyon liradır. Başka bir anlatımla Türk lirasındaki bu kayıp ile 85 milyon insanımızın her biri ilave olarak 37 bin lira borçlanmıştır. Evet, iki Türkiye bütçesi kadar büyük bir parayı Tayyip Erdoğan'ın faiz fantezisi saplantısı ya da inadı adına kaybetmiş durumdayız. Öyle iken bu yapılan doğru değil dediğiniz an mandacı diye size saldırabiliyorlar. Faiz indirmeyi Allah'a bağlama garabeti gibi Türk lirasını sahiplenmeyi de bu küfürle örtüyorlar.
Değerli dostlar, ne yaparlarsa yapsınlar emin olun akıbetleri ortadadır. Saray ile AKP'nin bu yangından sağ çıkmaları mümkün değil. Benim endişem Türkiye'yi saran yangının ülkemizi tamamen yakmasıdır. Üzgünüm ama 3 haneli enflasyona artık dolu dizginiz. Dövize bağımlı Türk ekonomisinde fiyatların 1-2 aya yeniden patlayacağı kesindir. Bakın gizliyorlar. Türkiye önümüzdeki bir yıl içinde 170 milyar dolar dış borç ödemesi yapması gerek. Lakin böyle bir paramız yok. Ondan ötürü dünya ekonomi çevreleri Türkiye'nin an itibariyle iflasını konuşmaktadır. Ünlü CNBC dün Türkiye'nin borçlarını ödeyemeyeceğini bütün dünyaya ilan etti. Yine dünkü yani 25 Kasım tarihli dünyanın en önemli ekonomi gazetesi olan Financial Times diyor ki döviz mevduatları Türk lirasına çevrilebilir. Türkiye böyle bir olasılığa dolu dizgindir. Bir başka sıcak veri ise Türkiye'nin CDS'leri yine dün itibariyle 495 olmasıdır ki bunun anlamı ülkemizin batık Venezuela, Lübnan ve Arjantin ile aynı lige düşmesi, onlarla beraber mütalaa edilmesidir. Diyeceksiniz ki bütün bunlara rağmen Tayyip Erdoğan ne yapmak istiyor, nedir amacı, neyin peşinde? Cevap şudur: yaptığı amiyane tabirle kumar oynamak ve kazanma hayalini kurmaktan ibarettir. Öyle zira 2-3 puan faiz indirerek bu ülkede üretim artmaz. Tersine piyasada kaos oluşur ki öyle oldu. Yani artık ticaret bile yapılamaz duruma gelindi. Evet, Erdoğan kendince göle maya çaldı ve inşallah tutar beklentisine girdi. Döviz fiyatını bilerek isteyerek yükseltip ihracatı arttıracak, ithalatı düşürecek ve bu şekilde cari açık bitecek ve de döviz biriktirecek. Ah keşke olsa, lakin mümkün değil. İhracatının %70 küsürü ithalata dayalı olan bir yapı ile bu mümkün değil. İlaveten bizdeki ihracatın katma değeri de çok düşüktür. Yani artı değer olarak bir katkısı, getirisi olmayacak. Bakın size bugünün Tayyip Türkiye'si ile AKP yönetimini resmeden bir fotoğraf aktarmak istiyorum.
Ekonomik tsunami yaşanırken konunun muhatabı olan Hazine Maliye Bakanı Lütfi Elvan sustu ve hiçbir şey söylemedi. Peki konuşan kim miydi? Kültür Bakan Yardımcısı Serdar Can diye biri. Haklı olarak Kültür Bakan Yardımcısı ne alaka diyorsunuzdur biliyorum ama olan aynen budur. Söylediği de şu: Türkiye ekonomide yeni bir şey deniyor. Evet, Kültür Bakan Yardımcısından haberi aldık. Mealen diyor ki göle maya çaldık ya da büyük bir kumar oynadık ya tutarsa. Değerli takipçilerim, gelelim dün Tayyip Erdoğan'la buluşan Birleşik Arap Emirliği Veliahtı Zayed El Nahyan'ın niçin ülkemize geldiğine. Saray Gazetesi Yeni Şafak bu isme kısa bir süre önce şerefsiz demişti. Öyleyken bu isim şimdi sarayın Tayyip Erdoğan'ın baş tacıdır. Soru şu: ne oldu da düşman olduğumuz Birleşik Arap Emirliği ile birdenbire sevgili haline geldik? Öyle ya, bunlar değil miydi Libya'da Türk kuvvetlerinin bulunduğu havalimanını bombalayan? Bunlar değil miydi FETÖ darbesine maddi destekler sağlayan ki bunu da söyleyen Tayyip Erdoğan'dı? Yine bunlar değil miydi Erdoğan'ın dedeleri hırsızdı açıklamalarını yapan? Öyleyken ne oldu da birdenbire bu muhabbet ve kol kola girme? Şımarık veliaht Zayed El Nahyan nasıl ikna oldu? Hangi gizli sözler verildi de Türkiye'ye geldi? Öyle ya, 19 yıllık AKP iktidarında yatırım bağlamında Türkiye'ye ilgisiz olan, ilgisiz kalan Birleşik Arap Emirliği şimdi, yani ilişkilerin iyi olmadığı bir dönemde birden bu atağı niçin yapıyor? Başkentteki fısıltılar şunlardır. Birleşik Arap Emirliği Tayyip Erdoğan'ın ekonomide çok zorda olduğunu görüp onun bu zorluklarından faydalanma, yararlanma peşindedir. İddialara göre saray ile Birleşik Arap Emirliği arasında iki konuda perde arkalarında söz kesilmiş. Biri İHA ve SİHA üretiminde Birleşik Arap Emirliği'nin ortak edilmesi. Diğeri ise Aselsan ve diğer savunma sanayi kuruluşlarımızın Birleşik Arap Emirliği'ne satışı, devri ya da birliktelik.
Basit anlatımla Birleşik Arap Emirliği ticaretten ziyade stratejik hesaplarla Türkiye'dedir. Tayyip Erdoğan'ın amacı ise öncelikle Merkez Bankası'na swap anlaşması, peşi sıra seçim öncesi sıcak para girişidir. Tam bu noktada yapılan bu ziyaretle Tayyip Erdoğan'ın Kurtuluş Savaşı söylemiyle mandacılık ithamının kısmen çöktüğünü de belirtelim. Piyasalar malum Birleşik Arap Emirliği'nden para kokusunu alınca ekonomik kurallar gereğine uygun olarak dolar bir saat içinde %6 oranında geriledi. Tablo bu ise Tayyip Erdoğan cevap versin. Dolardaki bu gerileme düşmana açtığı hangi savaşı kazanmasının sonucudur acaba söyleyebilir mi? Görüyorsunuz yaşanan her gelişme Tayyip Erdoğan'ı yalanlıyor ve boşa düşürüyor. Yahu Türkiye'de yabancıların parası mı kaldı ki operasyon çeksinler? Hadise birikimini enflasyona karşı korumak isteyen Türk tasarrufçusunun dolarize olması, yani dövize hücum etmesi. Zira Türk lirası malum faizi negatif durumda. Geçmişte %27 olan döviz mevduatı an itibariyle %58'in üstündedir. Elbette Tayyip Erdoğan da bunu biliyor ancak mecburdur. Suçu üstlenip her şeyi berbat ettim diyemiyor ve bir düşman yaratıyor. Noktalarken videolarımı paylaşın ve bizi izlemeye devam edin.